Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda koronavirüsten mücadelede umut verici gelişmeler var ama vaka sayıları tedbirde olmamız gerektiğini söylemekte, dikkatli olalım açıklamaları gelmekte. Konuyla alakalı 3 tane ilimizde 3 tane ilçe var ki koronavirüsle mücadelede adeta bizi umutlandırmakta. Sivas'ın Gürün ilçesinde yaklaşık 25 günden beri tek bir koronavirüs vakasının dahi görülmemesi umut verici. Aynı şekilde Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde de 20 günden beri koronavirüs vakasının görülmemesi Türkiye için, ülkemiz için iyi gelişmelerden bir tanesi. Özellikle Kütahya'nın Dumlupınar ilçesinde yaklaşık 1,5 aydan beri bir tane bile koronavirüs vakasının çıkmaması bizim istediğimizde koronavirüsten mücadelede sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına ve diğer kurallara uyduğumuz zaman yapabileceklerimizin göstergesi ve 81 ilimiz içinde, bütün illerimiz içinde umut doğuran bir gelişmeler olaraktan ifade edildi. İnşallah bu 3 ilin Sivas'ın Gürün, Diyarbakır'ın Bismil, Kütahya'nın Dumlupınar ilçesinde yaşanan koronavirüs vakalarının hiç görülmemesi olayları ülkemizin bütün illerine yansır ve artık koronavirüsten mücadelede iyi yerlere geliriz diye ummaktayız. Yapılan açıklamalarda ise genellikle bütün 3 ilin 3 ilçesinde de kurallara dikkatlicene uyulduğu, sürekli sosyal mesafe, temizlik ve maske konusunda vatandaşların uyarıldığı ve kontrollerin yapıldığı ifade edildi. Bütün illerimize de aynı şekilde düşüşler, hiç korona kalmayacak şekilde kurallara uyaraktan düşüşler gelir diye ummaktayız. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.